Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtili isim tamlaması yoktur? Arkadaşlar isimlere sorulacak neyin ya da kimin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Belirtili ve belirtisiz isim tamlamaları iki ismin öbekleşmesiyle oluşur. Bu durumda tamlama bulmak için soru yöneltilen isme tamlanan, bunun yanıtı olan isme ise tamlayan denir. Bu ikiliye ise isim tamlaması adı verilir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Güçlü bir kültüre sahip olan toplumlar bireylerin eğitimine, eğitimine sözcüğü bir isim, hemen sorumu soruyorum. Kimin eğitimine? Bireylerin cevabını alıyorum. Soru sorduğum sözcük tamlanan, yanıt veren sözcük tamlayan, bu bir belirtili isim tamlaması. Dolayısıyla A seçeneğini geçtim. Hızlı değişimlerin yaşandığı günümüzde gençlerin eğilimleri, kimin eğilimleri? Gençlerin. Gördüğünüz gibi yine kimin sorusuyla bulduğum bir isim tamlaması, dolayısıyla belirtili isim tamlaması oldu. Vakitlerini televizyonun karşısında geçirenler, neyin karşısı? Televizyonun. Burası da yine belirtili isim tamlaması oldu. Mutluluğu çok uzaklarda arayan insanlar yanlışlarının farkına. Neyin farkı? Yanlışlarının. Burası da yine neyin sorusuyla bulduğum bir tamlama, yani belirtili isim tamlaması. Bizim cevabımız E seçeneği, ona da bakalım. Estetik yönü zayıf olan bir roman reklam kampanyalarıyla popüler hale getirilebiliyor. Burada sadece bir tane isim tamlaması var. O da belirtili değil, belirtisiz isim tamlaması. O da şurada ne kampanyaları, reklam kampanyaları, ne sorusu bize belirtisiz isim tamlamasını buldurur demiştik. Buradaki isim tamlaması belirtisiz oldu. Dolayısıyla bizim cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar.